Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere görev yaparak nasıl kazanç sağlayabileceksiniz bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten çok güzel paralar kazanıyorsunuz arkadaşlar ve ödemesini yapan bir site. Bu arada ben bu sitenin videosunu çekmiştim ama arkadaşlar yeni script'te, yani temasını değiştirdi arkadaşlar. O yüzden sizlere tekrardan çekmek istedim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce Telegram grubumuza da gelirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Açıklamada buranın linki var. Gelirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Telegram kullananlar için Telegram grubu, Discord kullananlar için de Discord sunucumuz var arkadaşlar. Açıklama kısmında her iki yerinde linki var. Hemen açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sitemizin ana sayfasına geldik. Sitenin açıklama kısmında linki var arkadaşlar, onu söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar siz kayıt ol butonundan kayıtınızı oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki adınızı, soyadınızı, mailinizi, telefon numaranızı, cinsiyetinizi, şifrenizi ve tekrar onaylamak için şifrenizi girdikten sonra kayıt ol tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Benim burada bir hesabım olduğu için arkadaşlar girişimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, siteye girişimi yaptım. Gördüğünüz üzere site gayet güzel bir hale gelmiş arkadaşlar. Eski script'ten daha da güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar videoda özel siz Teknoloji Hocam'dan gelenlere güzel bir kupon kodu söyledim. O yüzden videoyu detaylı bir şekilde izleyerek o kupon kodunu öğrenebilirsiniz. Buradan gideceksiniz arkadaşlar. Videoların ortasında söylediğim videoyu izleyerek arkadaşlar o kupon kodunu elde edebilirsiniz. Açıklama kısmında buranın linki var, onu söylemiş olayım. Discord sunucumuza katılın, YouTube kanalıma abone ol, Instagram adresimizi takip edin, Google Play'imize girin gibi arkadaşlar birçok görev var arkadaşlar. İsterseniz buradan görev yapabilir, isterseniz de görev ekleyerek arkadaşlar kitle kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada fiyatları siz belirliyorsunuz tabii ki de burada görev kazancı olarak 0,1 yazamazsınız. Tabii arkadaşlar 10 veya 20 yazarak arkadaşlar kapasitenizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet, buradan da tüm kullanıcılar erkek veya kadın, açıklama ve görev ismini girdikten sonra arkadaşlar linkini de yazdıktan sonra ekleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar görevlerin bölümünden de eklediğiniz görevleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada yeni görevler bölümü var. Discord'a katıl, YouTube kanalına abone ol. Buradaki görevleri sizlerle beraber bir tanesi zaten yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sitenin sizlere özel bir promosyon kodu var, yani kupon kodu var. O yüzden videoyu detaylı bir şekilde izleyerek arkadaşlar kupon kodunu girerek arkadaşlar ek bakiye kazanabilirsiniz. Burada bakiye çekme bölümü var arkadaşlar. Buranın da ödeme kanıtı arkadaşlar çok kısa sürede gelecek. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere ödeme kanıtı videoları paylaşmaya çalışıyorum. Bu video ödeme kanıtı değil ama arkadaşlar ödemesini yapan bir site.
Buradan arkadaşlar çekmek istediğiniz tutarı, banka adını ve ad soyadı girdikten sonra arkadaşlar kayıtınız oluyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz Papara'ya, isterseniz IBAN'a çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hiç fark etmez. Bakiye yatırma bölümünden ise arkadaşlar bakiye yatırabilirsiniz. Papara, IBAN yani Ziraat Bankası'na arkadaşlar veya havale EFT ile arkadaşlar yatırabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere Ziraat Bankası veya Papara'da var arkadaşlar. İstediğinizi yatırabilirsiniz. Eğer İninal'iniz varsa ve buraya para yatırmak istiyorsanız da arkadaşlar zaten İninal'den banka transferi yapılabiliyor ücretsiz bir şekilde. Oradan da yatırabilirsiniz arkadaşlar Ziraat Bankası'na. Onu da söylemiş olayım. Market bölümü var arkadaşlar. Market bölümünden gördüğünüz üzere fiyatları gayet iyi. YouTube Premium, Spotify aylık Premium, Netflix 4K üyelik, Canva Premium arkadaşlar. Ben buradan bu Canva'yı aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan aldığımı da görebilirsiniz. Canva Pro gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani gayet güvenilir bir yer olduğunu söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde sizlere veriyorlar arkadaşlar. Market bölümüne tekrardan geri gelelim arkadaşlar. İsterseniz de YouTube Premium veya Steam Key'leri de alabilirsiniz arkadaşlar. %100 güvenilir bir yer arkadaşlar ve gayet de güzel şeyler çıktığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bundan sonra rank paketi bölümü var. Buradan 7 günlük, 15 günlük ve 30 günlük alabilirsiniz. Tabii ki de bunlara göre oranla değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 30 günlük %50 60 lira, 30 günlük %25 ise arkadaşlar 30 lira arkadaşlar. Bunun 7 günlüğü 15 günlüğü de dahi var arkadaşlar. İsterseniz de 30 günlük %5 10 liraya da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere kupon koduna geldik. Eğer sizlere arkadaşlar yani teknoloji ocağından gidenler arkadaşlar bir kupon kodu var. Evet arkadaşlar, gireceğiniz kupon kodunu buraya yazdım. Açıklama kısmında buranın kupon kodunu da yazdım arkadaşlar. Açıklama kısmından isterseniz kopyalayarak da girebilirsiniz. Ekranda da zaten görüyorsunuzdur arkadaşlar kupon kodunu. Görev Mix kupon adında bir kupon kodu var. Size buna girdiğiniz anda arkadaşlar anlık bir şekilde bakiyenize ekleme yapılacak. Bu da arkadaşlar teknoloji ocağından gelenlere bir güzellik arkadaşlar. Önceki videomda da yapmıştım. Bu videomda da var arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar kupon kodunu geçtikten sonra referans bölümü var arkadaşlar. Her referansınızdan bir kazancınız var. Benim şu an 0 referansım var. Normalde referansım vardı. Tabii ki de site script değiştirdiği için arkadaşlar referansların hepsi silinmiş arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım, 0 referans olarak gözüküyor. Bu arada arkadaşlar hepinize mail olarak gelmiştir. Buraya geçtiği için şifreler aynı kalmadı. Mailiniz neyse şifre de öyle oldu arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Burada arkadaşlar destek talebi bölümü var. Destek talebinden yeni bir destek talebiniz varsa devam eden destek talebi bölümünden, eğer destek talebinize bir cevap verilmişse de arkadaşlar tamamlanan destek talebi bölümünden de görebilirsiniz. Burada benim 0 destek talebim var. Çünkü arkadaşlar bir sorunum olmadı. Eğer sizin bir sorunuz olursa yeni destek talebi oluşturabilirsiniz.
Sıkça sorulan sorular bölümü var arkadaşlar. Buradaki sorulara da bakabilirsiniz. Ödeme kanıtları mevcut mu? Görevim reddedildi gibi birçok soru var arkadaşlar. Nasıl görev yaparıma kadar sorular var arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlerle bir tane görev yaptıktan sonra bugünlük videomuzu bitirelim. Burada arkadaşlar Instagram görevini yapacağım. Göreve git bölümüne basıyorum arkadaşlar. Instagram adresini takip edip daha sonra son gönderiyi beğenin diyor. Görev linkine gidiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelip burayı takip ediyoruz. Sonra arkadaşlar buradan en son şeyini beğeniyoruz arkadaşlar ve ekran görüntüsünü alıyoruz. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra çıkarıyoruz. Ve arkadaşlar buradan dosya seç bölümünden. Evet arkadaşlar, ekran görüntümüzü seçtik. Buradan kullanıcı adı olarak Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Teknoloji Altre Hocam. Bu arada takip etmeyi de unutmayın. Buradan yazdık, kullanıcı adım olarak da buraya not düşelim. Buradan arkadaşlar gönder bölümüne bastığımızda evet işlemimiz başarıyla gerçekleşti diyor arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş da büyüyoruz. 2600 aboneye de geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolara bakarak da kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Birçok ödeme kanıtlı videomuz var. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.